Çabuk. Çabuk iyileştir beni. Akkız söyledi. Kün Ata şifayı bilir dedi. Tenime bulaşan bu kara ruhu söküp al. Al dedim.
Yavaş, yavaş. Sakin ol. Sana em yapacağım. Ama sakın çıkma. Obadan kaçmaya kalkma. Hiç kimse obayı terk etmesin.
Çabuk ol. Eğer bu çeçek tenime bulaşırsa
Hepinizi doğrarım. Bu obayı başınıza yıkarım. Yeter! Bana bak. Çiçekten önce ben alacağım senin canını.
Kandaşı Alpagu Han'ın elinde tutsak. Ölecek mi yaşayacak mı bilmez. Bence sus. Yoksa yeğenim gerçekten alacak canını.
Yaklaşmayasın.
Ben gidip şu hasta kıza bir bakayım. Bu kız gökte köleydi değil mi? Tarlada çalışırdı. İlleti oradan kapmış olmasın?
O kızın yeşil kuşağı yoktu. Kızlarla birlikte geldiğinde kaşınırdı esen. Ormanın aşağısında dere var. Gidin de paklanın. Katır gibi kaşınırsın. Haydi. Belinizdeki prangaları da çıkarın. Gayrı hürsünüz. Nasıl anlamadım? O kız köle değildi. Tarlada çalışmaz. Herkesin kuşağı vardı, onun yoktu. O kız köle değil. Bilerek sokuldu aramıza.
Ne?
Çeçeği bize bulaştıran Göksaray.
Aa!
Esen. Esen aç gözünü. Esen.
Kimsin sen? Kim soktu seni bizim aramıza?
Göksaray'da köle değilsin. Tarlada da çalışmazsın. Kim koydu seni bizim aramıza? Haydi de. Haydi söyle bize. Bak, sana bunu yapan seni ölüme bıraktı. Bizi de öldürmek ister. Söyle ki hesabını soralım.
Yi, Yibek.
Öldü kız. Ölürken de İbek'in adını verdi.
Göksaray ya!
Ne yapacağız?
Kün Atam. Bu derdin gerçekten yok mudur bir dermanı?
Çeçeğe derman. Çeçeğin dermanı yoktur.
O vakit Balamir ölecek.
Ölecek. O da ölecek. Eğer kaparsak biz de öleceğiz. Bu obadan sağ çıkan olur mu bilmem.
Akkız. Eğer Erlik Han'ın kara ruhu bedenime bulaşırsa çekerim kılıcımı seninle savaşırım. Beni öldürürsün. Ben kılıç arasından gayrı belayla ölmem.
Tamam Saltuk. Tamam. Öldürürüm seni, alırım canını. Tamam. Hiç mi bir çaresi yok?
Yok. Bu illeti kapan büyük bir ihtimalle ölür.
Şifasız dert olur mu Kün Atam? Belki vardır. Vardır da biz bilmeyiz daha.
Bir denesen belki bulursun bir şey.
Peki.
Denerim. Ama dağlara gitmem gerek. Otları toplamam gerek. Kurt ödü gerek. Geyik safranı gerek.
Saltuk, sen Künata'yı da al. Birlikte dağa gidin.
Gerçekten mi Tekin'im? Başım üstüne.
Sana da gün doğdu değil mi? Haydi gidin siz. Aman, kimseye yaklaşmayın. Künatam, senden bir şifa ocağı kurmanı dilerim. Bu illetin dermanını bulmak için elinden ne geliyorsa yapasın.
Olur.
Haydi çıkın.
Dikkatli ol.
İyi misin?
İyiyim. Ben iyiyim de göklerden öcümüzü almaz mıyız?
Önce Temur'u kurtarmaları gerek.
Nasıl?
Madem Göksaray bize çeçek bulaştırdı, biz de onlara korku bulaştıralım. Bu sefer korku dağları değil, sarayı beklesin.